Bugün çok heyecanlıyım güzel yavrularım. Neden mi? E ananız hep heyecanlı olunca paylaşıyor, size dayanamıyor çünkü. Mehmet Yıldız'ın yeni bir kitabı çıkmış. Pek bir güzel, çok hoşuma gitti. Ben hemen duydum, aldım. Adı mı ne? Nasıl dayandın ya Resulallah? Peygamber Efendimizin hayatı güzel yavrularım. Gerçekten ben çok hoşuma gitti. Birçok yerde okudum. Sadece buradan değil ama bu beni çok hoşuma gitti. Anlatımı hoşuma gitti. Akışı e, yani bir anda başladım, bitirdim. İçinde gezdim sanki. Size de tavsiye ederim yavrum. Eğer okursanız anlarsınız ananızın ne dediğini. Ama yazmayı unutmayın, oldu mu? Arkadan bana yazın alttan. Ümmiye anne dediğin doğruymuş deyin. Sizi seviyorum yavrum. Öpüyorum kuzum. Canlarım benim. <laughs>
Mehmet Yıldız'ın yeni siyer kitabını nasıl sipariş verebilirim? w w w nokta kitapyurdu nokta com'a girip arama kısmına "Nasıl dayandın ya Resulallah" yazarak Mehmet Yıldız'ın yeni kitabına ulaşabilirsiniz. Sepete ekleyip kart ve adres bilgilerinizi girerek kolayca sipariş verebilirsiniz. Buradan vereceğiniz her Mehmet Yıldız kitap siparişi kitabın çok satanlar listesine girmesine ve bu hakikatlerin daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olacaktır. Hayırlı günler.